Bounds.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video nasıl atılır, nasıl çekilir onu göstereceğim. Şimdi benim gibi video çekmek için ve Recorded'i yüklüyorsunuz. Sonra ise işte böyle şeyler üstüne tıklayınca direkt bu açılacak. Buradan başlat, durdur falan var. İşte öyle videonuzu çekiyorsunuz. YouTube'a geliyorsunuz ve buraya tıklıyorsunuz. Burada şeyler var, videolar. Buralardan mesela bir tanesini tıklayın. Mesela ben hangisini atmak istiyorum? Hmm. Ben mesela şeyi atayım. Bu on iki saniyeliği atayım. Mesela at, atmak istiyorsunuz, tamam mı? Buraya başlık giriyorsunuz. Videonun adı ne olacak? Buraya da açıklama giriyorsunuz. Sonra ise buraya basıyorsunuz. Oraya şu an yuvarlak içeri aldım. Oraya basıyorsunuz ve atıyorsunuz. Bu kadar. Hadi videonun burada sonuna gelelim. Hadi bay bay.